on beş Şubat, on beş Şubat iki bin yirmi İstanbul'dayız. iki bin on sekiz Kadjar aracımıza cam modülü taktık. Aynaları zaten fabrikasyon kapanıyor. Şu an aracımız çalışıyor. Bütün camlar açık. Arabadan iniyoruz. İstop edip. Keyless var. Arabadan uzaklaşınca zaten kapılar kendini kilitliyor. Ve bu şekilde evet, araç sahibi şu an gördüğünüz gibi gidiyor. Ve araba otomatik kendini kilitleyince aynası zaten kapanıyordu. Gördüğünüz gibi arka iki cam, ön iki cam aynı anda kapandı. Şu an aracımızın kapısı, aynaları, camları kapalı. Ve şu an kumandadan sadece şoför camını açacağız. Evet, gördüğünüz gibi sadece şoför camı açıldı. Bu işlemi de kapa aç kapa aç ile yaptık. Şu an bütün camların birer parmak aralık kalmasını göstereceğiz. Kumandadan aç kapa aç kapa yaptığımızda evet, gördüğünüz gibi camlar bir parmak çekildi. Bunu bir kere daha yapalım. Evet, şu an bütün camlar ikişer parmak aralık aldı ve kapımız kilitli. Ve tekrardan kumandadan bastığımızda, kapımızı kilitlediğimizde camlar kapandı. Şu an camların açılmasını gösteriyoruz. Aç kapı aç yaptığımızda ön iki cam aynı anda ve istediğimiz yerde durdurabiliyoruz. Gördüğünüz gibi durdurduk. Tekrar bu işlemi yaptığımızda bütün camlar açılmış olacak. Arabayı çalıştırıp bir de tek dokunuş olayını gösterelim. Evet, şu an